yirmi dört saat tek renk çekiyorum. Rengimi söylüyorum. Tın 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 tın. Ve rengim rengim siyah arkadaşlar. Rengim siyah. Siyah renkte yirmi dört saat her şey tek renk, her şeyim siyah olacak bugün videomda. O zaman hadi videoyu giyeceğim. Bu eteği, bu taytı, üstüne de bu kıyafeti giyeceğim. O zaman hadi giyelim. Evet, şu anda hazırım arkadaşlar. Tek çoraplarım hazır. Tek çoraplarım hazır değil. Evet arkadaşlar, tek çoraplarım hazır değil. Bu yüzden de çorap seçeceğim. Bakalım bu olmaz. Bu ne? Bunu bir bakacağım. Bu olabilir. Başka siyah çorap. Bu da olabilir. Bir de bu var. Ama bunda turunculuk var. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Ve kararım bu. Bu benim eldivenim. Bu çorap değil. Ya bu lacivertmiş bu arada. Siyah başka çorap var mı? Bir de lacivert. Bu siyah. Ha, birazcık turunculuk olsun artık, üstüme uyar. O zaman hadi o zaman bunu giyelim. Bakalım. Evet. Bütün kombinim hazır şu anda arkadaşlar. Evet, şimdi siyah giyindim. Mutfağa gidelim. Siyah bir şeyler yiyelim. Evet. Şu anda gidiyorum. Kendime bir yemek hazırlayacağım. Karnım da acıktı. O zaman siyah şeylerden ben yemeğimi hazırlayayım. Sonra yine videoyu başlatacağım. O yüzden şimdilik bay bay. Ben yemeği hazırlayıp geliyorum. Yemek değil de bir atıştırmalık yemek istedim. O yüzden hemen ben bunu yiyip geliyorum. Hemen yiyip şu anda yemeğimi yedim. Ve gerçekten de doydum. Atıştırmalık molasıyla. Şimdi birazcık Minecraft oynamak istiyorum. O yüzden salona gidiyoruz. Ben nişana piton gibi artık sokakta. Ben nişana piton gibi. Saçlarım önüme geliyor arkadaşlar. Ben bir tane taç takacağım ve burada bir taç buldum. Benim şimdi siyah. Bakın gördüğünüz gibi siyah sonuçta.
Evet, şimdi daha iyi oldu. Ben bunu bugün okulda taktım. Ben bugün okula gittim bu arada. Bugün çünkü pazar, pardon bugün salı. Şu anda Minecraft oynamak istiyorum. Bu yüzden Minecraft oynayacağım. Aa, Minecraft C D'si. <laughs> Hemen alayım odadan. Artık sokakta ben dışarıda piton gibi. Bir şey diyeceğim, Minecraft C D'si yok. Minecraft C D'si yok. Ee, arkadaşlar ben birazcık daha arayacağım, sonra bulup geleceğim. Birazcık daha alayım. Sonra eğer bulamazsam arkadaşlar eğer bulamazsam daha zaten durdururum videoyu, daha daha çok ararım. Hiç bulamazsam, hiç bulamazsam oynamam diyecektim. Buldum şu anda ve diğer kumandayı da buldum. Öbür kumanda da kayıptı. Girdi şarjda. Şu anda PlayStation'daki Muratçın abim e, şey oynadı. P E S oynadı. Şu anda onu geri yerine koyuyorum. P E S C D'sini Minecraft takıyorum. Kapanır mısın C D? Kapanır mısın? Ama gelince abim kapatır. Kapandı zaten. Şimdi Minecraft'ı kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Bakın Minecraft'ın burasında çok güzel bir resim var. Ben burası. Bakın. Çok güzel. Neyse. Neyse. Artık sokakta ben de şana piton gibi. Arkadaşlar bugün öğretmenden izin aldık öğretmenden. Ondan sonra bütün sınıf boyu teneffüste arkadaşlar akıllı tahtadan şarkı açtık. Sonra kop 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 yaptık. Çok eğlenceliydi. Kumandayı açmamışım. PlayStation'ı açtım o zaman. Arkadaşlar size bir sihir yapayım mı arkadaşlar? Kaybol. Kayboldu ama burada. Yani çok kötü, devam edebiliriz. Şu anda Minecraft, Minecraft. Creeper. İskeletor. Zombi. Ve dındır. Bunun adını unutma. <laughs> Örümcek ve diğer karakterler. Dındırın bize. Burada bir crafting table görüyorum. Türkçesi eşya yapmaz.
Çok azıcık oynamam lazım Minecraft'ı. Çünkü video uzun olmamalı. Artık sokakta ben de şana piton gibi. Şimdi Minecraft'ta oynuyorsun, siyahla ne alakası var diyeceksin. Siyah bir ev yapacağım Minecraft'ta çünkü. Artık sokakta sen de şana piton gibi. Artık sokakta ben de şana piton gibi. O zaman oyuna başlayalım. İlk olarak ben bir Nether'a mı gitsem? Yok, Nether'a gitmeyeceğim. Gördüğünüz gibi Nether'da hiçbir şey yok siyah. Gerçekten hiçbir şey yok siyah. Bir portal yapıyoruz. O bile siyah ve mor yani. Onda de mor var. Yeni bir tane dünya oluşturacağım. Orada yapacağım evi. Bu arada. Zombiler gelsin istemiyorum. O yüzden çok kolay yapıyorum. Bonus sandık kapalı. Oluştur. Ba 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 bam ba bam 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 bam. Artık sokakta sen de şana piton gibi. Merve bella bella sanki bella bella Lokustus favela Merve be, be. Arkadaşlar bakın şimdi elimdekinin bende kalmasını istemiyorum. O yüzden bunu yan. Aa, burada bir sürü demir var. Aa, burada çiçeğin ne işi var? Neyse, hemen ev yapmak için yer bulun. Hemen bakın. Hemen gerçekten çok hızlı olmam lazım. Video çok fazla uzuyor. Sonra yüklenmiyor. Bu arada ben bay bay demeden gerçekten kamera kapanırsa kusura bakmayın. Çünkü bazen ne telefona bir şey oluyor. Ben böyle çok uzun bir video çekiyorum. iki saattir falan. Ondan sonra da arkadaşlar video gidiyor yani. Kapanınca. Kapanıyor ama sonra çok fazla bir şey yaptığım için bir bay bay demediğim için de bunu yüklüyorum yani. Burada neden bir sürü meşe ağacı var? Arkadaşlar bir sürü şey biliyorum. Arkadaşlar Minecraft evet çok saçma, evet çok kara ama arkadaşlar ben bilmediğim bir sürü şeyi Minecraft'tan öğrendim. Mesela Grande diye bir renk varmış. Bunu ben Minecraft'tan öğrendim. Mesela crafting table, yani eşya yapma masasının İngilizcesini ben Minecraft'tan öğrendim. Sandığın e, İngilizcesini ben Minecraft'tan öğrendim. Sandığın İngilizcesi bu arada e, neydi? Bu şu anda unuttum ama biliyorum yani. Chat galiba. Yok, chat değil, chat mesajlaşma demek. Mesaj alalım ne demek chat? Ne bakalım. Neyse. Tamam. Ya bu ne şey ya? Daha yeni yüklü. Neyse ben hemen şuraya siyah evimi yapıyorum. Direkt arama kısmına siyah yazacağım. Ve önüme geçenlerden alacağım siyah.
Ya. Bitti. Evet, burada gördüğünüz gibi bir sürü siyah şey oldu şimdi. Ee, evet, şimdi ben bunlardan bunu, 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 bunu ve bir de bunu alacağım ve ev yapmaya başlayabiliriz. Şuradan bazı şeyler alalım. O zaman hadi ev yapalım. Bu ne ya? Kahverengi misin? Ondan sonra ha. Of, çok karanlık olacak. Arkadaşlar küçük bir ev yapmak istiyorum. Gerçekten küçük bir ev yapmak istiyorum. Ay arkadaşlar çok karanlık olacak bu. Bir dakika ya. Çok karanlık olacak arkadaşlar. Evet. Ah, arkadaşlar. Bu arada, bu arada, bu arada, bu arada şey diyeceğim ben. Neydi? Ee, ne videosu gelmek istiyor? E, yani mesela ne videosu gelsin istiyorsanız yazın yorumlara yani ben gerçekten aklıma video gelmiyor ve video çekemiyorum. Zar zor buluyorum. Hem de çok zor video buluyorum, video fikri. Ve ta o videoyu çekene kadar da zaten dört beş abonem düşüyor. Bu kız hiçbir şey çekmiyor ya, ben neden buna aboneyim deyip çıkıyorsunuz abonelikten. Bu yüzden de ben artık video çekmek istiyorum. Yani. Kusura bakmayın ama ben yani sizin için istiyorum bu video çekme şeyini zaten. Zaten arkadaşlar var var. Oldu mu acaba böyle? Evet. Şimdi hayır. Heh, bu. Gerçekten bunun siyah dekorta olduğu o kadar şey ki. Yani bu bildiğin arkadaşlar kahverengi. Ama adı siyah dekorta olduğu için dekorta. Bunu kullanacağım yer kısmı için. Ben bu arada arkadaşlar çok hızlı ev yaparım. Ama güzel evler öyle hızlı yapmıyorum. Böyle herkesin bildiği klasik evleri Minecraft'ta çok güzel yaparım. Bakın.
Ben sen bu camları koyuyorum. Çok bir şey olacak da. Tamam. Çok kötü, çok orantısız koyuyorum şunları. Ama ne yapalım? Çok küçük olacak bu evde yine. Bu kısımda böyle bu renkle yapalım yine. Bu ev o kadar kötü ki. Arkadaşlar ben siyah rengi pek sevmiyorum. Yani seviyorum da yani böyle işlerde falan hiç sevmiyorum. Çok koyu bir renk. İç karartıcı bir renk. Hiçbir şey görünmüyor, kapkara. Na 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 na. Arkadaşlar ben Minecraft'ın bu oyunu bu oyunun e, bu şarkısını çok seviyorum. Çok huzurlu bence. Bam barabam. Bu ne ya? Of, çok kötü. Siyah yatak koydum mu zaten gözükmüyor. Bir buraya bir de buraya koyacağım. Aa, aa. Değişik bir ev. Aa, değişik. Şöyle şurada da dekoda kalsınlar. Bence otel odası gibi falan değişik oldu biraz. Ama bence harika. Yine de. Evet. Bence güzeldi yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sizleri, hepinizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.